Merhaba arkadaşlar. Yüzümde güneş lekeleri vardı. Çil vardı. Doğum lekeleri vardı. Leke kremleri aldım. Yani başta aldım. Yüzüme sürdüm. Geçmedi. Kullandım. Cilt doktoruna gittim. İşte yanık izi oldu yüzümde. Kullandım, hiçbir şey fayda etmedi. Ondan sonra yeni krem aldım internetten sipariş ettim. Şu anda 10 gündür kullanıyorum bu kremleri. Bayağı yüzümde fark oldu, oluştu. Yani memnun gayet de kremlerden. Gayet yüzüme de açılma oldu bayağı yüzümde. Çok yani memnunum yani bu kremlerde. Yani diyeceklerim bu kadar. İçini açayım mı? Şöyle kremlerim içinde göstereyim. Sabunum işte akşam kremli, gündüz krem, şey kremi. Hı.